Merhaba arkadaşlar, ben Serap Öğretmen. Bugün sizlerle Uğur Böceği çalışacağız. Bu şekilde. İsterseniz başlayalım. Malzemeleri sayayım size. Böyle yassı taşlar dışarıdan bulduğumuz. Hani büyüklü küçüklü hangi boyutta isterseniz. Şimdi e, onun dışında boyalarım kırmızı ve e, siyah. Sulu boya da olur ama bizimki guaj boya sanırım. Evet, guaj boya. Fırçalarımız olacak yine. Hani fırçayla boyamak istemezseniz süngerle daha kolay oluyor. Süngerle de yapabilirsiniz. İsterseniz başlayalım. Taşımı aldım. Ee, fırçayla kırmızı boyamı alıyorum. Ve taşımı boyuyorum. Normalde iki kat yapıyoruz. İlk katta çünkü kapanmıyor taş. Kuruduktan sonra da ikinci kata atacağız. Evet arkadaşlar, bu şekilde tek yöne doğru yukarıdan aşağıya doğru boyuyorum. Bunu kurumaya bırakıyorum yan tarafa. Daha önce boyamış olduğum taşımı alıyorum. Fırçamı temizleyeyim. Burada iki kat var arkadaşlar. Kuruduktan sonra ikinci kat atıyoruz. Şimdi siyah boyamı alacağım. İyice karıştırıyorum boyamı. Şu uç kısma şu şekilde bir kavis çiziyorum. Arkasında boyuyorum.
Evet, böceğimin üst kısmı tamam. Şimdi arkadaşlar fırçayla çalışmak zor olur sizde. Onun için asetat kalemi varsa, keçeli kalem siyah renkte, onunla da çalışabilirsiniz. Şimdi taşımın tam ortasından aşağı doğru bir çizgi indiriyorum. Tekrar üstünden geçtim. Ve yanlara doğru yine bir kavis çiziyorum. Şu kısımda. Ve uğur böceğimin noktalarını çalışacağım. Önce yuvarlak yapıyorum. İsterseniz asetat kalemiyle yuvarlak yapıp içini boyayabilirsiniz. Küçüklü büyüklü yuvarlaklar. Şuraya da bir tane yapalım. Şuraya. Şimdi ben içlerini boyamak istiyorum. Tabii bunun için daha ince bir fırça lazım. Çünkü dışına taşabilir. Boş dairelerin içini boyuyorum arkadaşlar.